Bayrampaşa Televizyonu'ndan herkese merhaba. Efendim, Bayrampaşa Koleji'nin sunduğu Bayrampaşa Konuşuyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Berberler ve Kuaförler Odası Başkan Adayı Eda Yıldız Karadağ bizlerle birlikte. Eda Hanım, nasılsınız?
İyiyim Adem Bey, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eda Hanım, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Kısaca beni tanıyabiliriz. Eda Yıldız Karadağ, 90 doğumluyum, Bayrampaşa'nın çocuğuyum. Yıllarca bu mesleği icra etmiş bir annenin kızıyım. Son 6 yıl odanın genel sekreteri olarak görev yapıyordum. Şimdi de odadaki eksiklikler, yapılması gerekenler, bunları tespit edip böyle bir yola adım attım diyebilirim.
Tebrik ediyorum. Gerçekten çalışmalarınızı görüyoruz ve takdir ediyorum. Siz anladığım kadarıyla bu Berberler ve Kuaförler Odası'nda 6 yıl bir hizmet verdiniz ve bu hizmet süresince de birçok berberin de nerede olduğunu, birçok kuaförün de nerede olduğunu biliyorsunuz. Onlarla görüşüyorsunuz ve şu anda da projeler yapıyorsunuz. Öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Birçok kurumla anlaşma yaptınız. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii. Bildiğiniz üzere yani hiçbir esnaf odasında bugüne kadar böyle bir şey olmadı. Biz araştırdık da açıkçası. Birçok esnaf odası, birçok kurum böyle bir sponsorluk anlaşması yapmadı. Bizim bir projelerimizden bir tanesi buydu. Çok da güvendiğimiz bir projeydi açıkçası. Henüz göreve gelmeden bizim bu şekilde anlaşmalar yapmış olmamız bizleri de heyecanlandırıyor. Meslektaşlarımız da bu konuda çok mutlu. Ve çok daha fazlasının olacağına inanıyoruz açıkçası.
Yani sahada gezen, koşuşturan bir Eda Hanım görüyoruz. Birçok kuruma gidip onlarla meslektaşlarınız için anlaşmalar yaptınız ve bunu başkan olmadan yaptınız.
Evet.
Bu evet çok kıymetli gerçekten. Peki Eda Hanım, göreve geldiğiniz takdirde projeleriniz neler?
Teşekkür ederim. Projelerimiz neler? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben proje diyorum bunlara ama bilirsiniz aslında seçim sürecinde vaatte bulunur adaylar. Ben hiçbir zaman vaatte bulunmadım. Projelerimden bahsettim. Çünkü vaatler olabilir de olmayabilir de ama projeler hayata geçirmek için adımları atılmış şeyler olduğundan dolayı ben bunları proje olarak adlandırıyorum. Bizim bir takım şu an burada telaffuz edemediğimiz bazı problemler var. Onlarla ilgili güzel çalışmalarımız oldu. Ancak bunların dışında meslektaşlarımızı bir üst seviyeye taşıyacak maddi ve manevi anlamda çalışmalarımız olacak. Nedir? Örneğin mesela biraz önce bahsettiğimiz birçok firmayla anlaşma, sponsorluk anlaşması. Bunların içerisinde bizim mesleki hastalıkların oluşması için, önüne geçilmesi için ya da anlaştığımız spor firmaları var. Fizyoterapistler var, diyetisyenler var. Bunların dışında meslektaşlarımızın sarp malzeme satın aldığı birçok kozmetik firmaları var. Bunlarla indirim anlaşmaları sağladık.
Keza en son dün yaptığımız görüşmede Bayrampaşa Mediworld Tıp Merkezi ile güzel bir anlaşma sağladık. Bunlar bizi heyecanlandırıyor, meslektaşlarımızı heyecanlandırıyor açıkçası. Çok daha güzelleri olacak. Bunun dışında esnafımız sürekli bir araya gelmek istiyor. Birbirini tanımak, problemlerini beraber konuşmak, tartışmak ve çözüm yolu üretmek. Onlar için, onları bir araya getirmek için organizasyonlarımız olacak. Benim kendi hedefim, bu yola çıkarken ki bir hedefim vardı. Sadece Bayrampaşa'da değil, İstanbul'da değil, tüm Türkiye'ye sesimizi duyurabileceğimiz bir fuar, workshop hazırlığı içerisindeyiz. Henüz göreve gelmedik ama biz bunun ilk adımlarını attık. Gerekli çalışmalarımızı da yapıyoruz. Bunun dışında meslektaşlarımızın bizim sektörümüzde kuaförün de berberin de sürekli yenilik isteyen bir bakış açısı var. Yaptığınız işte atıyorum topuz modelidir, saç kesim modelidir, işte erkek berberlerimize sakal modelleri, her sene yeni modeller çıkıyor. Yenilik isteyen bir meslek olduğu için meslektaşlarımızı yeniliğe götürecek, onların personellerini çırak ve kalfa dediğimiz bizim insanımız olan, bizim kardeşlerimiz olan kişileri hem mesleki anlamda geliştirmek hem de kişisel gelişimlerini arttırmak adına bir takım eğitimler düzenleyeceğiz. Bu yılın özellikle eğitim programını Aralık ayına kadar şu an planladık. Yapılacak projelerimiz hazır bu konuda. Onların dışında Ramazan ayında mesela biz iftar programı vermek istiyoruz. Kadın kuaförlerimize ayrı, işte erkek berberlerimize ayrı, hatta onların da ailelerini ağırlayabileceğimiz organizasyonlar planlaması içerisindeyiz. Şu an için böyle ilerliyor. Yani çok fazla projemiz var. Ben 13 tane projeyle bu yola çıktım. Ama dillendiremediğimiz, henüz göreve gelmeden söyleyemediğimiz daha başka projelerimiz de var kısmetse.
Eda Hanım, böyle genç bir bayan ve gerçekten sizi ben çok istikrarlı görüyorum bu konuda. İyi de çalışmalar yapıyorsunuz. Peki bu hevesiniz nereden geliyor? Yani bu kuaföre olan hevesiniz, işte berberlere, işte mesleğinize ait bu yaptırımları yapmak için böyle bir hevesiniz var. Bu nereden geliyor Eda Hanım? Bunun sırrı ya da geçmişe dönük bir konu mu var bununla ilgili?
Şöyle söyleyeyim, ben normalde karakteristik bir yapı olarak da her zaman yeniliğe açık bir insanım. Ve olduğum yerde saymayı sevmem. Hep ileriye, hep ileriye, hep yukarı, hep yukarı. Bu her zaman tabii yani şartlar el vermiyor ama özellikle çalıştığım yerde ilk başta şimdi bizim esnaf odası sistemimizde bir başkan, bir genel sekreter ve bir muhasebeci vardır. Bunun ötesi mutlaka olur ama benim hiç böyle bir hedefim yoktu açıkçası genel sekreter olduğum dönemde. Ancak bu mesleği söylediğim gibi annemden geldiği için, bu mesleğin içine henüz 10 yaşındayken atıldığım için ne sıkıntılar yaşandığını çok iyi biliyorum.
Yani mesleki olarak aldığım tecrübenin yanında genel sekreterlik görevi yaptığım dönemde de kurumsal olarak tecrübe kazandığım için eksikleri gördüm, sorunları gördüm, sıkıntıları gördüm. Bunlar için neler yapılabilir, onları araştırdım. Yapılabilecek çok çok fazla şey var. Ki biliyorsunuz ziyaretlerimize de denk geldiniz sizler de.
Evet.
Esnaf odasının ne olduğunu bilmeyen çok kişi var. Yani insanlar ilk defa duyuyor, öğreniyor bunu. Esnaf odasının onların yararına bir şeyler yapabileceğini, onları bir üst kademeye taşıyabileceğini daha yeni yeni benimle birlikte öğreniyorlar. Ben öğrenmeyi de öğretmeyi de çok seven bir insanım. Sloganımızda da biz belirtmiştik bunu. Teknolojiye ve eğitime önem veren bir insanım. Öğrenmenin yaşı yoktur bence. Ben de bu süreçte hem kendim öğrenerek, hem onlara öğreterek, hem de onlardan alacağım bilgilerle başka kişilere öğreterek güzel yollar ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Güzel yolda ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Eda Hanım, biz röportaj için birkaç tane berbere ve birkaç tane de kuaföre gitmiştik birlikte. Orada bir erkek berberine girmiştik ve erkek berberi şunu söylemişti. Yani bir kadın eğer bu göreve gelirse bu görevde hem bayan kuaförüne rahatlıkla girebilir hem de erkek kuaförüne rahatlıkla girebilir ve onların sorunlarını dinleyebilir demişti. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Bu konuyla ilgili hep böyle tepkiler alıyor musunuz?
Alıyoruz. Özellikle kadın esnafımızdan çok aldık. Onlar da hani artık bizim bir kadın başkanımız olsun, kadın bizi temsil etsin. Biz de çekinmeden yanına sokulabilelim, onunla sohbet edebilelim dediler. Erkek berberlerimizden de bu konu hakkında güzel dönüşler aldık. Yani ben böyle tepkiler alacağımı düşünmüyordum açıkçası. Ama siz de şahit oldunuz zaten.
Evet.
Yani kapıyı açıp selamünaleyküm, hayırlı işler diyorum ve giriyorum. Onların da bir çekincesi olmuyor açıkçası bu yönde. Her kesimle, yani kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla herkese güzel iletişim kurabilme avantajımız var. Ben bu konuda da başarılı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Daha da yani insanlara başka, nasıl söyleyebilirim, başka bakış açıları doğuruyor aslında bu hareketlerimiz, öyle söyleyeyim. Böyle.
Bir de siz Bayrampaşa'da sokak sokak nerede kuaför berber var biliyorsunuz sanırım. Öyle bir özelliğiniz var.
Evet, biliyoruz. <laughs> Yani o tabii ki de birazcık mesleki tecrübenin vermiş olduğu bir şey. Odada çalıştığım dönemde hangi berberimiz hangi mahallede, hangi sokakta, yani %100 hepsini bilemiyorumdur ama çoğunluğunu biliyorum açıkçası.
Bu beni de mutlu ediyor. Yani soruyorlar ya bir berber vardı işte ismi şu. Diyorum şu sokakta mı, burada mı, onun ilerisinde bu var, şu var. Onlar da mutlu oluyorlar. Ben esnafımla zaten 6 yıl boyunca çok iç içe ilişkiler yaşadım. Onların birçok sorununda, yaşadıkları kişisel sorunlarda bile telefonun ucunda benimle sohbet ettiler. Ben Ekim ayında görevden ayrıldım. İnanın hala bile esnafım yeri geldiğinde odayı arayıp hizmet alamadığı zaman beni arıyor, bana danışıyor. Bu bana gurur veriyor açıkçası. Yani benim de sonuçta sahip olduğum bir bilgi, tecrübeye güvenerek beni arıyorlar.
Evet. Bu pandemi döneminde de berberlerde ve kuaförlerde ciddi sorunlar olmuştu. Bunlarla ilgili çalışmalarınız var mı?
Şöyle söyleyeyim, pandemi döneminde en çok yara alan iki sektörden birisi bizdik. Esnafımız çünkü günlük kazanç sağlayan bir esnaf, meslek türü olaraktan. Gerçekten çok büyük sorunlar yaşadık. Dükkanı kapatan esnaflarımız oldu, vefat eden esnaflarımız oldu. Çok eski berberlerimizden rahmetli Abdülvahap Çaksu, çok sevdiğimiz bir esnaf abimizdi. Yani onun gibi kaybettiğimiz birçok esnafımız oldu. Dediğim gibi dükkanı kapatanlar oldu. Şöyle, ben yetkilerim dahilinde elimden geleni yapmış olduğumu düşünüyorum. Ki esnafımız da bu yönde bana sen bize çok yardımcı oldun, sen bizi yönlendirdin, biz senin sayende şunları yaptık, biz senin sayende bunlara sahip olduk diyorlar. Demek ki bir şeyler yapabilmişim diyorum ben de.
Evet, tebrik ediyorum sizi de bu anlamda.
Sağ olun.
Bu arada afişinizi alabilir miyiz? Bir de afişinizi gösterelim.
Tabii. Tabii.
Şöyle. Eda Yıldız Karadağ. Sloganımız hem mesleki hem de kurumsal bilgimizle teknolojiye ve eğitime önem veriyor, mesleğimize değer katıyoruz.
Evet.
Evet, gerçekten harika. Eda Hanım, seçim ne zamandı?
Teşekkür ederim. Seçim 10 Mart Perşembe günü saat 1 ile 5 arasında olacak. Tüm esnafımızı, tüm meslektaşlarımızı bir oy kullanma hakları var. Onun için seçime davet ediyoruz.
Peki buradan o zaman son olarak bizi izleyen berberlere, kuaförlere ve takipçilerimize neler söylemek istersiniz diyeyim. Programımızın sonuna geldik. Siz de dilek ve temenninizle bunları belirtin.
Tabii ki de. Öncelikle bizleri izleyen, dinleyen tüm esnafımıza, meslektaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz üzere yaklaşık 4 aydır süren bir seçim süreci içerisindeyiz. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. Mutlaka benim de hatalarım olmuştur. Ancak meslektaşlarımdan ricamdır. Bu işi gerçekten layıkıyla yapabilecek, sizi temsil edebilecek, gücüyle, bilgisiyle, tecrübesiyle sizleri temsil edebilecek birisi olmasını, bu kişiyi desteklemeniz için de Perşembe günü mutlaka seçime gelip oy kullanmasını Rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ederim. İnşallah hakkaniyetli bir seçim olur ve hak eden kazanır diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bayrampaşa Televizyonu olarak bugün Eda Yıldız Karadağ'ı ağırladık. Kendisine çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için. Bayrampaşa Koleji'ne de bizlere destek olduğu için ve sponsor oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Efendim görüşmek üzere.